Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte mayalı ekmek yapıyoruz. Malzemelerimiz çok basit. Tuz, şeker, maya ve un, su kullanacağım. Ee, Bir yemek kaşığı tuz ekledim ben. Siz damak lezzetinize göre tuzunu arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bir yemek kaşığı e, kuru maya kullandım. Bir yemek kaşığı da e, şeker kullanacağım. Şeker mayayı aktifleştirmek için ve ılık su kullanarak yoğuracağım hamurumu. Hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. İlk önce malzemelerin karışması için şu şekilde karıştırıyorum. Ilık suyumu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğuracağız. Ne kadar su kullandığımı size daha sonra söyleyeceğim. Ben ev unu kullandım. Tam buğday unu. Tam buğday unundan yaparsanız eğer çok güzel olur. Yumuşacık. Biraz daha su istiyor. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Çok sert bir hamur olmayacak. Hamurumuz bu şekilde. Hamuru yoğururken biraz elimize yapışması gerekiyor. Çok sert olmasın. Bu şekilde tamamen karıştırdıktan sonra mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuzu daha önceden yoğurmuştuk. Ee, bu kaseyi de dört kase un ve dört kase ılık su ile yoğurduk hamurumuzu. Hamurumuz oda sıcaklığında bekledi ve çok güzel bir şekilde mayası geldi. Gördüğünüz gibi tel tel ve biraz elimize yapışıyor. Ekmeğimizi yapmak için bir miktar hamur çıkardım ve şu şekilde bezeler yapıyorum. Bezemin büyüklüğü bu kadar. Birkaç tane beze yapacağım. Ardından ekmeğimizi yapmaya başlayacağız. Ekmeğimizi yapmaya başlıyoruz. Biraz un koydum. Bu şekilde açıyoruz. Çok fazla ince yaparsanız kuru olur. Kalın yaparsanız içini çekmez, pişmez. Ekmeğimin ununu şu şekilde çırpıyorum. Çevirerek. Artık tavamıza atabilirim. Gördüğünüz gibi küçük küçük kabarmaya başladı. Bu ekmeğin böyle şişmesi için, içinin çekmesi için bu şekilde oldu mu hemen çevirmeniz gerekiyor. Ve şimdi kabarmaya başlıyor.
Ekmeğimin bir kısmını yaptım ve pişirdim. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir ekmek oldu. İçini de çok güzel bir şekilde çekti. Kabardı. Bu şekilde. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.